Tarsal tünel sendromu bir tuzak nöropatidir ve posterior tibial sinirin fleksör retinakulum altında sıkışması sonucu ortaya çıkar. Yakın dönemdeki TUS sorularından bir tanesinde tarsal tünel sendromunda sıkışan sinirin ismi sorulmuştur. Cevap seçeneklerinde ise posterior tibial sinirin dalları da vardı. Bu nedenle dikkatli yanıtlanması gereken bir soruydu. Tarsal tünel sendromunda hasta plantar bölgede yanma tarzında ağrıdan şikayetçi olur. Tarsal tünele ait anatomik bölgede ganglion kisti, tenosinovit, fibrozis, osteofitler, bu bölgeden geçirilmiş travmalar, sistemik inflamatuar hastalıklar, anatomik varyasyonlar, kötü ayakkabı tercihleri, tarsal koalisyonlar tarsal tünel sendromuna neden olabilir. Tarsal tünel sendromunda Tinel bulgusu pozitiftir. Posterior tibial sinirin geçtiği anatomik bölgeye vurma ile ağrı ortaya çıkartılmaya çalışan provokatif bir testtir. Bölgeye elle vurma veya refleks çekiciyle vurma ağrıyı ortaya çıkaracaktır. Anterior tarsal tünel sendromu ise inferior eksternal retinakulum altında derin peroneal sinirin sıkışması sonucu ortaya çıkan tuzak nöropatidir. TUS sorusu olmaya aday bir konu, değil mi? Benzer şekilde anterior tarsal tünel sendromunda Tinel bulgusu pozitiftir. Konservatif tedavi ayakkabı modifikasyonları ve antiinflamatuar ilaç tedavisini içerir. Konservatif tedaviye yanıt vermeyen tarsal tünel sendromlarında cerrahi gevşetme gerekli olur. Etiyolojide sekonder bir neden varsa ortadan kaldırılmalıdır. Cerrahi sonrası oluşacak fibrozis de tarsal tünel sendromuna neden olabileceğinden ikincil cerrahilerden kaçınılmalıdır.